Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vaka sayısına göre okullardaki son değerlendirmeleri yapacağız ve önemli gelişmelere bakacağız okullara dair. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki son günlerde baktığımızda tabloda güzel düşüşler yaşanıyor. Ancak bu düşüşler pek de bizi sevindirmemesi lazım. Çünkü uzmanlara göre önümüzdeki süreçte yeni varyant Delta Mikron ile beraber vakalarda yeniden bir artış yaşanma ihtimali bulunuyor. Şu anda insanlarda bağışıklık var. Yani, e, antikor insanlarda fazla ve bağışıklık e, omikron varyantıyla daha da artmış durumda. O nedenle sizlere de hep söylediğimiz gibi, neredeyse her videoda da söylediğimiz gibi üç ay ile altı ay sonra antikorların bağışıklığın düşmesiyle maalesef vakalarda yeni artışların yaşanması an meselesi. Ve özellikle Delta Mikron varyantının yayılmasıyla beraber üzen haber sayıları, yani hastaneye yatış sayılarında da ciddi artışlar olması bekleniyor maalesef ki. Bugünkü tabloya baktığımızda üç yüz on iki bin yüz on yedi kişiye test yapıldı ve on dokuz bin yüz yirmi altı kişiye de vaka tanısı, pozitiflik tanısı kondu. yüz yirmi üç kişiden bugün itibariyle maalesef üzen haber gelirken yirmi bin iki yüz yetmiş dört kişi ise bugün itibariyle iyileşti. Şunu belirtelim ki dediğimiz gibi son durum bu şekilde, ancak maalesef ki baktığımızda dediğimiz gibi üç ay altı ay sonra Delta Mikron varyantı ile maalesef yeni bir dalgaya neden olunabilir. Ama bu sefer bu dalga öyle üzen haber sayılarında da işte ufak sayılar, yani yüzlü iki yüzlü sayılar değil de üç yüzlü beş yüzlü sayılara kadar çıkartabilir üzen haber sayılarını. O nedenle Delta Mikron Omikron'a göre çok daha korkutucu bir varyant. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Tabii ki biz sizlere bunu aktarıyoruz ama okulları da zaten en çok etkileyen durumlardan biri de biliyorsunuz ki yeni varyantlar. O nedenle aktarıyoruz. Bunu da şimdi sizlere söyleyelim. Görüşmek üzere.